Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'e başlıktan anlamış olduğunuz üzere dengeleme sonrası oynanacak en iyi 5 desteği göstereceğim. Birinci destemiz bu. Hayalet normalde Pekka'nın yerine geçecek. Şimdi maçlara geçelim. Şu anki oynadığımız versiyonlar da güçlü fakat Hayalet evrimi bayağı güçlü olmuş bu arada bence. Bu yüzden denenmesini öneriyorum. Videoya geçmeden önce de bir beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi Hayalet'le başladık. Bu arada elimizde Pekka yok. Başlangıç elimizde veya en son karta Pekka gelmiş resmen. Hayır yani en son kartı geçtim, 8. kart yani. Baya kötü oldu. Rakip de Mega Şövalye ile başladı. Eyvah eyvah. Koçbaşı atalım. Alev topu. Haydut. Güzel. Buradan güzel kurtulduk şu an. Tamam, Mega Şövalye'den de hasar almayacağız büyük ihtimal. Aynen. Şimdi ben dengelemeyi anlatayım. 40 tane karta nerf geldi. Yani çok büyük çaplı bir değişim değil fakat güzel bir nerf geldi. Tekrardan oyuna döndürecektir çoğu kişiyi. Çünkü zamanında oyunun içinde böyle bir hani hatta 4 aydır aynı metayı görüyoruz. Aynı kartları görüyoruz. Hatta sarmaşığın da çoğu desteğe girdiğini gördük. Rakip <laughs> ne kadar değişik oynuyor. Tamam, ilk maçtan böyle gelebilir de rakip kulemizi alacak bildiğin şansa. Başlangıç elimiz o kadar kötü geldi ki Pekka dönmedi ve Mega Şövalye'ye çok fazla iksir harcadık. Şimdi ben 40 tane karta gelen nerfleri açıklayacağım. Şimdi ekrana vereceğim. Görmüş olduğunuz üzere buradaki kartlar nerf yedi. Şimdi diğer tarafı da göstereceğim size. Evet, gördüğünüz gibi diğer nerfler de burada. Ben zaten maç içinde bunları konuşacağım. Yani çok genelleme olarak ama konuşuyorum. Ben zaten şimdi ekrana verdim. Şimdi biraz kartlardan bahsedelim. Bu deste neden oynanacak bir dahaki sezon? Şimdi bu destede nerf yiyen hiçbir kartı yok. Tam tersine hayalet evrimi geliyor. Çok güçlü alacak. Bu arada burada yakalandık. Çok yüksek ihtimal. Çünkü bakın ben Pekka'yı döndürmeye çalıştım sabahtan beri. Ve Pekka'm gelmedi. Şimdi de kulemizden olacağız. Neyse, yapacak bir şey yok. Maçı çeviririz, ben kendime güveniyorum. Şimdi arkadaşlar sarmaşık 2,5 saniyeden 2 saniyeye düştü. Bu da bence çok büyük bir gelişme değil. Yani hasarı tabii nerf aldı ama bence pek yeterli de değil. Bence daha nerf hak ediyor. Bir de gözüme fırın dikkatimi çekti. Fırın evrimi de aynı şekilde nerf aldı. Şöyle bir nerf, daha hızlı gidecek. Yani bu da bence fırının daha az ateş ruhu çıkarması demek. Çünkü ne kadar arkadan geliyorsa o kadar çok ateş ruhu çıkarıyordu. Şimdi ne kadar hızlı gelirse o kadar az çıkaracak mantıken. Evet. Şimdi kuleyi biz de aldık. Güzel bir hata yarıyor. Önce elektro büyücü. Şimdi çarpmaya atalım. Tamam.
Ya bir yandan da maça odaklanmaya çalışıyorum. Zor yani işimiz. Şimdi Kraliyet Hayaleti evrimi gelince ne olacak? Ben biraz açıklayayım. Videoları şu an koymuyorum. İstesem koyarım da neyse. Anlatmayı daha çok seviyorum. Şimdi Kraliyet Hayaleti evrimi her vurduğunda havadan kart geliyor. İki tane gardiyan. İki tane muhafız diyebiliriz biz bunlara. Hatta korumalar gibi. Hasar da aynı şekilde. O tarz bir şey, hatta biraz daha fazla. Ve yere düşme hasarı da var. Yani aynı Mega Şövalye gibi. Havadan indiği zaman 200'e yakın hasar veriyor. Tabii Mega Şövalye bayağı veriyor da 200 hasar da güzel bir hasar bence. Yani evrim güçlü olmuş. Videonun devamında zaten İskelet Ordusu evrimini de bahsedeceğim. Ve İskelet Ordusu evrimine yakışan birkaç deste var. Bence biraz dengesiz hale getirecek. Rakip de bu arada emoji hak etti. Şimdi sıradaki destemize geçelim. Evet, sandık da her yerde. Şimdi sıradaki destemiz bu. Bence duvar yıkıcı evrimi yerine hayalet evrimi bu deste oturacaktır. Çünkü hayalet evrimi baskı kuruyor. Yani çok güzel bir kart. Duvar yıkıcı da baskı kuruyor. Evrimsiz hali de bence baskı kuruyor. Belki iskelet fıçısı desteden çıkabilir ama iskelet fıçısı da bayağı güçlü. Bence bu desteye yani hayalet evrimi yakışacaktır. Bu desteği şu an Morten oynuyor güncel olarak. Bir dahaki sezon hala oynanacağını düşünüyorum. Çünkü destede sadece sarmaşık nerf alıyor. Bence o da desteği pek etkilemeyecektir. Formunda koruyacaktır. O yüzden kullanılabilir. Rakipte de atıcı varmış. Evet, biraz bizi zorlayacak bu eşleşme. Atıcısı falan bence işte Goblin çetemize, serserilerimize çoğu kartı anti, fakat rakibi eğer döngü dışı bırakırsak kulesini yüksek ihtimal alırız. Bu arada kartopunu çıkardı. Köprüden basacağım. Evet, duvar yıkıcı atalım. Cadıya hemen bir sarmaşık. Kulede patlar mıyız? Yok. Bu eşleşme biraz zor da olabilir rakip. Mezarlık tarzı bir deste oynuyor. Hayırdır abi, emoji falan atıyor. Attı sarmaşığa bak. Geri zekalı. Hayalete ne oluyor abi? Tamam. Köprüden çıktım. Şu an iksiri yok bu arada. Kartopu atmak zorunda. Tamam. Soldan duvar yıkıcıları atalım. Bence ikisi de kulede patlar veya biri. Tamam, böyle yapınca bir tanesi patlıyor. Güzel. Şimdi <laughs> delirdi. Zamanında bir serseriler atarız. Evet. Hem arkadakileri de vurmasın. Güzel. Şimdi köprüden çıkabilirim duruma göre. Cadı evrimini attı. Eyvah eyvah. Şimdi mezarlık oynuyorsa Dart Goblin'i çıkarmamam lazım.
O yüzden arkadan çeteyi böleceğim. Zamanla bir hayalet. Sarmışı da atalım. Goblin çetesi yaşasın. Güzel. İskelet fıçısını da bastım. Dart Goblin'i. Tamam. Evrimi de çıkardı. Tersten duvar yıkıcıları atalım. Çünkü soldan atarsak zaten bir işlevi olmayacak. Güzel. Arkadan bir hayalet. Geriden gene bir çete attım. Sarmaşık. İşte bakın hayalet evrimi olduğu zaman deste çok daha baskılı olacak. Bence durdurulamayacak. Yani bu da onu bayağı güçlü yapabilir. Evet. Kuleyi neredeyse alıyoruz. Tomruk. Çok güzel vuruyoruz ve kuleye aldık. Evet, sıradaki maça aktarayım ben. Sıradaki destemiz Kraliyet Devi. Bu desteye gene hayalet evrimi girebilir. Fırın yerine. Çünkü fırın zaten normal hali de bence güçlü. Evrimli hali de güçlü ama hayalet evriminin ben bu destede oynanacağına inanıyorum. Bu destede gördüğünüz gibi nerf yiyen bir bombacı var. Bir de fırın var. Fırının yediği nerf böyle büyük bir nerf değil. Hala bence dengeli ve iyi bir kart. Bu yüzden oynanacaktır bu destede. Ki bu destenin mantığı da bence gayet iyi. Çünkü deste hızlı, baskı kurmanız gerekiyor. Yani rakip hem Kraliyet Devi evrimine mi cevap verecek, hayalet evrimine mi cevap verecek? Bu biraz sorular karıştıracak. Yani kafa karıştıracak diyelim. Bence güçlü bir deste olacak. Bir dahaki sezon bu desteği deneyebilirsiniz. Bakın şu an dengeleme geldikten sonra tahmini 5 desteği ben size söylüyorum. Yani %100 şekilde bu desteler çok iyidir demiyorum ama bence çok güçlü. Zaten desteler bu haliyle güçlü. Bu destelere evrim geldiğinde ne oluyor peki? Daha güçlü oluyor. Yani mantıken böyle olacak. Yani keşiş yerine hayalet evrimi kullanacaksınız mesela Kraliyet Devi'nde. Çünkü normal Kraliyet Hayaleti bile zaten çok güçlü. Rakibe iksir harcattırmak zorunda kalıyor. Çünkü eğer Kraliyet Hayaleti'ni bırakırsanız kulenize 2000'e yakın hasar veriyor. Belki de daha fazla. Bu yüzden zaten çok güçlü. Mesela bakın Kraliyet Hayaleti'nin görünmez olma özelliği zaten 3 iksire bence en iyi kartlardan birini yapıyor. Yani bence bayağı güçlü bir kart. Her destede zamanında oynandı. Hala oynanıyor. Evrim geldiğinde zaten evrim çok güçlü abi. Evet, ben size diğer maça aktarayım. Hiç uzatmayalım buraları. Şimdi sıradaki destemiz bu çok meşhur deste. Burada Kartopu yerine Hayalet Evrimi gelecek. Yani Kartopu evrimi zaten tekrardan bir güçsüzleştirme aldı. Hayalet Evrimi burada bence bayağı oynanacak. Bir de çünkü Cellat da nerf yemedi. Yani Cellat'ı nasıl gözden kaçırdılar? Hadi Prens neyse de Cellat nerf yememesi bence bayağı saçma olmuş. Çok güçlü bir kart. Mekaniği olsun, kendisi olsun.
Evet. Şimdi rakip cadı falan kullanıyor. Biraz ters bir deste olabilir. Ama şimdi bu destenin bence mantığı güzel. İşte rakibi iksirsiz bırakırsanız boss haydutla falan yakalıyorsunuz. Şimdi boss haydut'u atalım. O saçma bir özellik attı. Cellat umarım yaşar bir canıyla. Yakalar mıyız burada? Biraz vursak. Yok abi, rakibin korumaları da var. Tamam, buradan pek bir şey çıkmaz ama koç binicisini atacağım. Rakip de mini pekka atacak. Ben de onu korumalarla savunacağım. En azından biz rakibin kulesine bir tane dokundurmuş olacağız. Her türlü biz kârdayız. Tamam, rakip zaten bize 500 vurdu da. Biz de kârdayız, öyle diyelim. Eyvah atıyorum bilerek. Bir umutlanır falan diye. Ben rakiplerime bunu yapıyorum da rakip de ağlamıyor bunu attı. Şimdi yavru ejderi de varmış rakibin. Önce kartopu atacağım. Şimdi varil atalım. Güzel. 4 iksire 4 iksir yani. Hem de evrimimiz döndü. Öyle bakalım. Rakip arkadan çıkıyor. Biz de arkadan çıkalım. Boss haydut'u atalım. Cellat'ı zamanı gelince atarım. Belki yıldırım atarız. İkisinden birini tercih edeceğim. Bu destenin niye bu kadar güçlü olduğunu size söyleyeyim. Arkadaşlar dediğim gibi cellat evrimi nerf yemiyor. Üstüne hayalet evrimi geliyor. Yani inanılmaz bir baskı olacak. Mesela haydut evrimi gelseydi bu destede haydut olurdu. Hayalet evrimi hem alan hasarı vuruyor. Burada rakibi yakalar mıyız burada? Çok iyi. Oğlum <laughs> ya zıplasana. Tamam, kartopunu atalım. Güzel. Tam vurmadan attık. Bayağı vurduk kuleye. Tamam, süper. Eyvah atalım. O bize atıyordu ya şeyler. <laughs> Arkadan golem. Cellat'ı bırakıyorum. Hala eyvah atıyor. Bizi yeneceğine falan inanıyor herhalde. Yıldırım var bende. Yani kar toplamasına asla izin vermem. Vakti gelince bir yıldırım... Of, fena oturacak. Yıldırımı atalım. Cellat oradan yavru ejderi de vuruyor. Süper. Varil atalım. Bu bizim kartları donduracak da kuleyi alacak da. Ama bakın golem orantısız güç. Yani o yüzden sırf adam hasarı golemden verdi. Başka hiçbir şeyden dolayı değil. Şimdi koç binisini atalım. Mini Pekka gelecek diye önceden kartopu atıyorum. Korumaları da vurduk. Güzel. Ve rakibi basitçe aldık. Aynen. Eyvahımızı atalım şimdi. Ne oldu bakalım. Hiç tepki de vermiyor. Yazık. Sıradaki destemiz bu. Zaten tek evrimi var. İskelet ordusu bu desteye cuk diye oturuyor. Bence çünkü rakibin büyü destesi. Yani mesela diyelim tomruğunuzu çıkarttı. Oklarını çıkarttı. Minyon sürünüz var. Minyonlarınız var. İskelet evriminiz var. İskelet ordu evriminiz olacak. Bence dengesiz bir güç olacak.
Bu metada bile çalışıyor. Bu metada bile ilk binde oynayan 3-4 tane oyuncu var. Hatta bir tane Türk oyuncu var. Yani deste bence güçlü. Tabii kullanmasını bilene güçlü. Yani eğer bu deste elinize oturmuyorsa oynamayın. Şimdi ben de ilk defa deniyorum. Ve karşıda oyunun en güçlü destelerinden birisi var. Şimdi nasıl savunacağımızı ben hesaplayayım. Rakibin büyük büyüsü yok. Sarmaşığı veya öfkesi olması lazım. Hatta ikisi birden. Eyvah eyvah. <laughs> Atalım da böyle kule gitti gibi davranalım. Şimdi önce dondurma. Şimdi minyon sürüsü. Buraya öfke çıkarırsa tamam. İskelet ordusu bırakacağım. Böyle atalım. İyi oyundu, hayırdır. Maç falan kazandığını sandı. Çok güzel. Yani 900 hasar yedik ama bence gayet iyi savunduk. Buna da iskeleti atacağım. Hem evrimimiz dönsün hem de kuleye hasar yemeyelim boşu boşuna. Güzel. Şimdi rakibin minyonları var, cadısı var. Bunu nasıl geçeceğiz? Dondurma ve oklarımız var. Bence iş yapacaktır. Vakti geldiğinde basacağım. Tamam, devle diğer tarafa çekelim. Balonu atmayı düşünüyorum aslında ama rakibin şu an elinde ne var? Evet, mini pekkası var. Minyonlarımızı atalım. Balonu da atacağım bu arada. Çok güzel sarmaşığı da çıkardı. Balonu atalım. Şimdi bekliyorum. Şimdi basalım. Cadıya da dondurma atarız. Biraz bekleyeceğim. Evet. Şimdi donduralım. Çok güzel. En az 2 tane vuracağız. Üçüncüyü de çıkarır mı? Bir tane daha. Süper. Şimdi dondurmamız elimizde değil. Ne yapacağız? Şimdi devle tanklamam lazım önce. Önce dev. Şimdi minyon sürüsü eğer öfke atarsa iskeletleri atarım. Tamam, okları önce atalım. İskeletleri atmama gerek bile kalmadı bu arada. Minyonları üstüne bırakacağım. Güzel güzel. Çok geç attı bu arada sarmaşığı. İskelet ordusunu da atalım. Şu an elinde öfkesi yok. Balon da atacağım. Şimdi elinde minyonlar var. Dondurmayı atacağım buraya doğru. Atsın be. Tamam. Bir tane vursak zaten kuleyi alıyoruz galiba. Evet. Şu an fena hata gelecek. Süre kalmadı diye böyle bir riske girdim. Deve atalım. Minyonlar atalım. Öfke çıkaracak. Sonra iskelet atacağım. Tamam. İskeletleri de attım. Oklar. Ve çok güzel kazandık. Evet. Bugün bu gördüğünüz 5 desteği denedim. Bu 5 destenin herhangi birisini alabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.